Selam arkadaşlar. Bugün EPOS Sennheiser GSX 300 Gaming amfisini inceliyoruz. Bu küçük arkadaşın incelemesine geçmeden önce kutu açılış videosunu izleyelim. Tasarımına bakmak istiyorum ilk önce. Bu kablosu hani uzun, 1200 mm kabloya sahip. Yeterli, hani bilgisayarın arkasından dolandırıp şık bir şekilde koyabilirsiniz. Buradan sesinizi açıp yükseltip alçaltabilirsiniz. Yani kolay, kompakt bir yapısı var. Kabloyla şimdilik işimiz yok. Bunu kaldıralım. Tasarımına bakmak istiyorum. Arka tarafında kanal girişleri var. Altında plastik bir yapısı var. Bu yapı kauçuk, aynı zamanda silikonlu ve yeri tutuyor. Yani çok şey yapmadıkça yeri tutan bir cinsten bir şey. Malzeme kalitesine gelmek istiyorum. Plastikten üretilmiş ama bir metalimsi hissiyatı veriyor. Sağlam. Yani gerçekten sağlam. Arkadaşlar öndeki tuşu gayet hani güzel bir hissiyat, zevk veren bir tuş. Benim böyle şeylere birazcık takıntım var, hani böyle bir şey araştırırken aynı zamanda oynayabilirim. Hani kademe kademe şey yapıyorsunuz. Belli bir direnç uyguladıktan sonra sonsuz dönüyor. Güzel, hani hoş. Burada tuşa basmak yerine eğlenebilirim. <laughs> Burada logomuz var. EPOS Sennheiser yazıyor. Üstünde logomuz var. Altında EPOS Sennheiser yazıyor. Burada ortadaki tuş stereo ve surround ses modunu değiştiriyor. Bu bir oyuncu kulaklığı amfisi arkadaşlar. Hani kablolu oyuncu kulaklıklarınız, yani Bluetooth için değil, kulaklığınızı takarak oyun deneyiminize birazcık daha ses katabilirsiniz. Arkaya baktığım zaman bir mikrofon girişi var. Buraya mikrofon takabiliyorsunuz jack girişinden. Aynı zamanda bir burada oyuncu kulaklığı takabiliyorsunuz. Micro USB ile çalışıyor. Yani bu birazcık şey kalmış şimdi 2022'deyiz. Her şey Type-C'ye döndü. Çok önemli değil, hani olsa da olur olmasa da olur. Böyle küçük bir yapısı var arkadaşlar. Elime Yani elimde şu anda kayboldu. Hani standart tatlış bir amfi. Oyun performansınızda aldığınız ses deneyimini arttırmak için ideal bir gaming amfisi. Hani hoş. Buna hani takabileceğiniz kulaklıklar olarak hani EPOS Sennheiser Game Zero'yu önerebilirim. Quantum 800, Quantum ailesini önerebilirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu minnak arkadaşla videoyu kapatalım. Bu tarzda videoları kanalda görmek istiyorsanız yorumlara abanabilir ve aynı zamanda kanala abone olabilirsiniz ve bunu yaparken de videolara like atmayı unutmazsınız inşallah. Görüşürüz.